Arkadaşlar çift tıklayalım. Bir de gül mül gelince çarpı görevi geliyormuş. Bunu da yapabiliriz. Haydi geliyor. Kim bu?
Adem hoş geldin. Altı tane gül.
Altı tane güle ihtiyacımız var. Yaparız, yaparız dayıcım.
Biz de yaparız altı tane gül.
Programda gerçekten bilekli olan tabii ki var ya.
Yusuf teşekkürler. Beş tane gül. Yedek hesap olmadı ya yedek.
Dört tane gül lazım arkadaşlar.
Mm-mm.
Mina, Emre Baş teşekkürler. Selvi teşekkürler. Bir gül kaldı.
Yok ne cezalısı ya.
Yaren Kaya teşekkürler.
<laughs> Değil.
Kübra'cığım seni de bir engelleyeyim. Boş yorum yapan herkesi engelliyorum. Sorgusuz sualsiz arkadaşlar. sıfır üç Nur teşekkür ederim. Çarpı üç tamamlayabildin mi? Olmadı.
Bu yedek benim.
Ha, olsun. Çarpı üç başladı arkadaşlar, elli yedi saniye.
Eyvah. Onlar açtı.
Kerem Ali ile kardeşim başladı. Sevil hoş geldin. Mertcan'cığım Samsun'a kucak dolusu sevgiler. Kerem'cim teşekkür ederim dayıoğlu. Elif Korkut teşekkürler. otuz saniye çarpı üçteyiz. Bir şarkı açalım. Vay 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 Suzi'cim teşekkür ediyorum. Bak, çok iyi oldu. Eş teşekkürler. Zülfiye eş teşekkür ederim. Suzi gelmiş ya.
Karşı
Suzi ilk defa mı geliyor? Ben anlamadım. Suzi daha önce yine gelmiş miydin benim? Merve zamanını bulunca açacak arkadaşlar.
Ablam karşı.
Merve çete kızdı. Suzi daha önce geliyor mu? İlk defa geliyorsun sanırım. Kendin ol, herkesin kendi ol. Suzi'cim teşekkür ediyorum. Cansın. Evet, antrenman vardı.
Evet, atma boş ver, atma atma.
Sıkıntı. İlk defa geldin. Nerede yaşıyorsun? Zeynep teşekkür ederim. Sadece
Olmadı.
arkadaşlar çift tıklayalım bol bol. Neye oha dedin Zeynep?
Ben de pusu var, dikkat edin.
Eyvah, pusun var sende. Olur mu olur, ne olacağı belli olmaz. Arkadaşlar Javlan yaptır diyorsunuz, bir de yaptır.
Pusu var yani, o Suzi seni kurtaramaz.
Sana reklam etmiştim, ben telefoncuyum. Dükkan var İzmir'den yazıyorum bunu. Suzi ben niye hiç hatırlamıyorum bunu ya? Yeni mi eski mi bu? Takip edeyim geri. Allah Allah. Kerem Ali buradayız dayı. Ben niye onu hatırlayamadım Suzi ya?
Nasıl bir reklamdı bir de bu arada? sekiz saniye. Pusu yemediysek kazandık galiba arkadaşlar. <laughs> Akyazı'ya gittim tabii çok kere.
Yemedi.
Olsun. Damla Hanım çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, tebrik.
Kendinize iyi bakın inşallah. Görüşmek üzere.